Hıyar da ne hıyarmış.
Mis gibi koktu usta.
Badem. Tuzla serptin miydi? Al.
Sağ ol. Fasulyemiz de var usta.
Daha ne? Konserve monserve. Ama fasulye.
Fasulye usta mis gibi.
Alıverecektim o karıyı ayağımın altına sakallı araya girmese. Sanatçıymış zilli.
Kocası da gavat usta.
Ha, tam gavat. Erkek mi o?
Bekir, karpuz alalım.
Alalım hayatım.
Çok canım çekti.
Kız yoksa sahiden hamile misin?
Keşke abimin dilinden kurtuluruz.
Olacak hayatım. O da olacak. Takma kafanı.
Müşteri geliyor, kalk lan. Buyursunlar efendim.
Kes bakalım bize şöyle iyilerinden iki tane.
Tatlı olsun ama.
Hepsi tatlı bacım. Karpuz bal bal.
Kaç para?
Tane 50.
Ucuzmuş. Marka alır mısın?
Alırız alırız ağabey. Kes Haydar.
Sende Türk parası var mı?
Var var.
Mark vermeyelim şimdi. Zarar ederiz. Ha, bakayım. Hakikaten bal gibiymiş ha.
Şaşmaz ağabey. Çay şekeri.
3 tane alırsa kaç lira vereceğiz?
Yemeği kaçırmamışızdır inşallah.
Yok canım, daha erken.
Toparlanamadın ki bir türlü.
Oturun artık Meliha teyze, yoruldunuz.
Oturuyorum. Şunu da koyayım.
Geç şöyle geç. Hadi. Buyurun.
Hadi bakalım, Tanrımıza hamdolsun.
Afiyet olsun.
Rıfat.
Biziz Bedri abi.
Ay rahatsız olmayın Allah aşkına.
Biz geldik.
Nasılsınız paşam?
Sağ ol.
Oh, iyice yerleştiniz buraya artık.
Otursanıza Rıfat.
Oturmaya gelmedik Bedri abi. Evde suyumuz akmıyor biliyorsun. Çocuk pişmesin tuzlu tuzlu. Şurada bir yıkayıversin Nalan. Hep böyle uygunsuz zamanlarda geliyoruz ama.
Gel kızım, açayım banyoyu.
Allah kahretsin o Fikret denen adamı.
Müteahhit mi bu?
Aman efendim, müteahhit mi, komisyoncu mu artık ne olduğu belli değil. Mahvetti bizi üçkağıtçı.
Gel.
Allah neler yapmış Meliha ablam. Çocuğu yıka da gel Nalan.
Ne oldu Ümran? Neden durdun?
Tıkandım Güzide.
Ya tam en önemli yerinde.
Yazamıyorum Güzide. Açlıktan beynime kan gitmiyor herhalde. Her öyle karpuz peynir.
Satalım şu hissemizi, kurtulalım Ümran. Olmuyor böyle.
Olmuyor gerçekten aç karnına.
Yeteneğini zorluyorsun. Yazık.
Hakikaten kendimi tüketiyorum.
Dolaba bir bakayım. Bisküvi falan varsa.
Ay! Allah kahretsin. Midem kalktı. Hiçbir şey istemem, kalsın.
Aç karnına içip durma şunu be Nurim.
Serinletiyor be Lale.
Aa, geliyorlar.
Geldik anam. Yemeğe yetiştik mi?
Karpuz aldık abi.
Kıza mı taşıtıyorsun eşek herif?
Olur mu abi? Ben de çantayı taşıyorum bak.
Neyse canım, koyun şöyle.
Koy şöyle Nesrin'im. Aa, Nesrin, Nesrin'im. Nesrin'im ne oldu sana?
Nesrin!
Ay bayıldım.
Nesrin yavrum!
Ay yavrum.
Nesrin, yavrum, Nesrin!
Ay, sıcaktan herhalde.
Vurma sana kıza be!
Ben ne yaptığımı biliyor muyum ki abi?
Nesrin yavrum.
Bırakın şimdi kavgayı da içeri alalım kızı ayol.
Hadi.
Tamam hadi tut. Tut şunu. Yavaş. Yavaş.
Neden olmuş Osman amca?
Bilmiyorum kızım, düşmüş işte.
Bunlar da amma çok düşüyorlar ha.
Aniden yığılmış. Başta tansiyon zannetmişler ama kanama geçirmiş.
Allah Allah, bir bakalım.
Lan nereden çıktı bu hamilelik?
Hamile vallahi abi. Size sürpriz yapacaktık.
Vah vah. Ah.
Var bir derdi bu yavrucağın diyordum ama ben size.
Nesrin, kız biraz daha iyi misin?
Çok şükür abi.
Yuvarladın kızı dağlardan tepelerden, karpuz taşıdın.
Vurma kocama abi.
Dur Nurim, itişmeyin kızın tepesinde.
Ulan bana bak. Eğer çocuğa bir şey olduysa yaşatmam seni şerefsizim.
Durun oğlum. Allah korusun kıza bir şey olmasın da.
Evet abi. Nesrin'im yaşasın da yine yaparız. Kolay.
Ne?
Muhtar da geldi hemşireyle.
Geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey var mı muhtar?
Sağ olun konsolos bey. Bir bakalım da.
Bekir çocuğumuz öldü mü şimdi?
Ah ulan ah. Ele gelmiş çocuk kız.
Böyle söyleme abi. Bak üzülüyor kız sonra.
Hepimiz üzülüyoruz Nurim, yapma.
Ha, gel kızım Gel.
gel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol bacım, geç şöyle bak.
Herhalde çocuk düştü.
Sus ulan, ağzını hayra açsana.
Bakalım, hadi beyler siz çıkın da.
Ben kalayım. Karım o benim.
Hadi oğlum hadi. Çık.
Hadi çık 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 yürü. Oh. Allah'ım sen bağışla bize şu yavrucağı.
Gitti abi o gitti. Allah rahmet eylesin.
Masum mu yapıyorsun lan sen bunu?
Alıştır kendini diye söylüyorum abi.
Ne oluyor oğlum?
Gitti yavrucak bu hayvanın yüzünden Osman amca.
Dur bakalım oğlum, belki de bir şey yoktur.
Düşüncesiz. Güneşte iki karpuzu vermiş hamile kadının eline, dolaştırıyor ortada hayvan herif.
Bilmiyor muydun karının hamile olduğunu sen de?
Bilmez mi? Domuz gibi biliyor. Sürpriz yapacakmış.
Vah vah. Ne oldu ya? Çocuk mu düşürmüş Nesrin?
Belli değil, bekliyoruz sonucu. Sen de yangını körükle gitme.
Gitti gitti. Hay senin yapacağın sürprizin içine.
Yapma oğlum.
Benim ne suçum var Nuri abi?
Vurma Nurim. Zaten canı yanmış adamın. Vah vah.
Tamam tamam, yokmuş bir şey, kanama durmuş.
Ne oldu Menekşe?
Çocuğa bir şey olmuş mu?
Nesrin nasıl Nesrin'im?
Vallahi büyük bir kanama geçirmiş ama.
Gitmiş mi çocuk?
Ona ben karar veremem Nuri abi, bir hastaneye götürmek lazım.
Nesrin'imi görmem lazım. O sağ olsun da çocuk kolay nasıl olsa.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun, gel buraya.
Nesrin!
Gel.
Nesrin.
Bekir.
Ne diyor Menekşe?
Aman hani idare edin. Attım ben. Çocuk mocuk yok.
Düşmüş mü çocuğumuz Bekir?
Hayatım sen de mi inandın? Tüh tüh.
Ulan ne numaracısın? Ödümüzü kopardın.
Hadi hala kalkın, hastaneye gidiyoruz.
Allah, hastaneye mi?
Evet. Vakit kaybetmeden Menekşe götürün dedi. Hadi.
Allah, şimdi yandık işte. Orada her şey anlaşılacak.